Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı Mayıs iki bin yirmi üç niyetine Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu dostlarıma kapattım. Bakalım Oğlak Burcu dostum Mayıs iki bin yirmi üç niyetine falından neler çıkacak ama falını yorumlamadan hemen önce üç destemden de niyetine kart seçmek istiyorum. Hazırsan eğer falının hemen öncesinde şöyle destelerimden gelen kartlarına bakalım. İlk olarak aşk destemden bakalım sana hangi kart gelecek. Mayıs iki bin yirmi üç Oğlak ve yükselen Oğlaklar diyorum. Hemen şöyle kartını seçtim. Bir kart daha melek destemden seçiyorum tabii ki. Melekler bu ayın niyetine sana ne söylemek istiyorlar ya da nasıl bir mesaj gönderecekler diyebiliriz. Hemen şöyle kartını karıştırdım ve niyetine bir tane çekiyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Son olarak anın enerjisiyle evren sana ne söylemek ister diyelim. Hemen şöyle niyetine bir kart seçiyorum. Hazırsanız eğer hemen evrensel enerji destemizle başlıyoruz. Taviz vermemek, takdir toplamak, saygınlık kazanmak, tahammül seviyesinin düşük olması mesajı sizlere geliyor. Bu ay e, biraz daha çevrenize karşı ketum davranacağınız burada e, görünüyor sevgili dostlarım. Bir konudan ötürü takdirleri topluyorsunuz. Belki işte bu çoluk çocuğunuzun başarısıyla alakalı olabilir. Belki iş hayatınızda ya da yeni girişeceğiniz bir projeyle alakalı ama bir konuda takdir edileceksiniz gibi görünüyor. Ya da şöyle olabilir. İşte bu kişiye bu kadar e, dayanabildiğin için seni takdir ediyorum gibi bir olay da e, tabii burada yaşanabilir. Ama yine şurada saygınlık kazanmak ve tahammül seviyenizin düşük olması gibi bir mesaj var. Yani burada toplayacağın takdir ya birilerine katlandığın için, çünkü burada tahammül seviyenin de düşeceğini söylüyor kartım sana, ya da gerçekten e, bir başarı kazanacağın için ya da e, işte çoluk çocuğunun başarısıyla gururlanıp yine böyle bir takdiri toplayacağın için de e, bu mesaj sana gelmiş olabilir. Tabii ki burada kendine uyan mesajı sen hemen alıp çekiyorsun. Hazırsan hemen şöyle melek desteme de bakıyorum. Meleklerden sana gelen kart kristaller kartı oluyor. Kristallerin enerjisi seni destekliyor ve mevcut durumuna yardım ediyor diyorlar. Bu tabii ki bir tür enerji tarafından desteklendiğini sana bildiriyor. Hani böyle hep son anda işte kötü bir şey yaşanacakken uç noktasından döndüm gibi olaylar yaşanır ya. Aslında bu evrenin bir enerjisi tarafından korunduğunu bildiriyor.
Ama çok üst üste, üst üste olumsuz olayları yaşıyorsan ve bu olaylardan son anda artık hani sıyrılıyorsan ya da dönüyorsan diyebilirim. E, kendini diyor burada hani burcun Oğlak burcu mesela dağ kristali e, taşı, hani bir kristaller dükkanına gidip doğal taşlardan faydalanabilirsin diyor. Mesela senin taşın sevgili dostum dağ kristali olabilir. İşte lacivert safir taşı olabilir ya da dumanlı kuvars, yine bu senin e, burcunun taşıdır. Ayrıca mercan da senin burcunun taşıdır. Bu gibi doğal bir taş edin ve e, burada korunma enerjini yükselt mesajı da sana geliyor açıkçası. Hemen niyetine aşk destemden gelen karta bakıyorum ve aşkı bugün çağır diyor kartın. Ne istediğinize karar verin, olacağına inanın. Enerjinizi yüksek tutun, mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın, doğru tarihleri bilin, sağlıklı yaşayın, sağlıklı karar alın. Doğa ile çalışın, doğa olaylarını takip edin, gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın, adım atabiliyorsanız atın diyor kartınız. İlk olarak tabii ki burada da belirtildiği gibi aşk hayatınıza dair artık net bir karar verin. Tabii evli olan Oğlak Burcu dostlarımın da evliliğinde problem varsa e, yine evliliğiyle alakalı da aşk hayatıyla alakalı da net bir karar vermesi gerektiğini söylüyor kartınız. Enerjinizi düşürmeyin diyor. E, burada özellikle e, en dikkat çekici nokta e, aşk hayatınla ilgili hiçbir şeyi şansa bırakma. Barışmak istiyorsan ilk adımı at. Ya da karşındaki kişiye açılmak istiyorsan ilk adımı sen at. Ee, burada aslında seni adım atmaya davet ediyor. İstediğin aşkı kendini çek, kendine çekmek adına da diyebiliriz. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Oğlak ve yükselen Oğlak burcu niyetine neyse halin çıksın falında demeden önce hemen şurada şöyle tertemiz uzayıp da giden bir yol gözüme çarpıyor sevgili dostum. Güzel, aydınlık, dümdüz bir yol. Ee, bu ayın böyle sonlarına doğru e, uzun mesafeli bir yolculuğa çıkmak durumunda kalabilirsin. Bu yolculuğa çıkarsan yolun sonunda seni bekleyen bir kısmet var. Ee, benden söylemesi diyorum. Neyse halin çıksın falında hemen şöyle fincanını kaldırdım. Evet, şuraya bakar mısın? Diken gibi bir göz böyle tabanın tam ortasında hemen sana buradan kendini belli ediyor. Dilersen hemen sen de şöyle fincanını bir inceleyebilirsin ve tabii ki ben de senin için yorumlama aşamasına geçeceğim. Evet, bakalım bakalım falında senin için neler çıkmış. Evet, burada bazı bir iki figür var gözüme çarpan, ondan da bahsedeceğim sana ama yine şöyle içindeki sıkıntılar kabarmış kabarmış olarak gözüme hitap ediyor.
Bir konudan ötürü bir türlü üzerinden söküp atamadığın bir sıkıntı var senin. Bundan daha önce de birçok kez senin fincanın dibi bu şekilde hani böyle kabartılı olarak çıkmıştı. Bu konu her neyse e, bu ayın böyle sonlarına doğru artık yavaş yavaş hayatından çıkmaya başlayacak olarak görünüyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Bakalım fincanında neler var. Şurada sevgili dostlarım böyle ağzı büyük, irice, hani böyle farklı tarzdan ama kulbuna baktığım zaman bana ibrik hissiyatı veren bir görüntü burada gözüme yansıyor. Ve sen bu ibriği kenarından, köşesinden tutmuşsun olarak da görünüyor. Şimdi bu ibrik evliysen ee, aslında sana bir bebek müjdesinden bahseder. Ee, burada erkek çocuk müjdesi özellikle sana verebilir. Ee, aynı zamanda bu ibrik yine hanene mutluluğun ve güzelliğinin geleceğinin de habercisidir. Şu anda sanki böyle hani hane içinde bir takım çözülmemiş problemler var da bu ay bir şey bekleniyor. Belki bir haber bekleniyor ya da birisinin olaya dahil edilmesi bekleniyor gibi bir konu neticesinde artık hani e, haneye bir mutluluk gelecek, bir olay çözüm bulacak gibi bir durum var aslında. Tabii bekarsan da, bekar bir oğlak burcu dostumsan da bu senin e, evlilik ya da nişanlılık haberini de müjdeleyebilir. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyorum ama şurada hemen o görüntünün altında bakar mısın? Sanki böyle bir incir ağacı var da altında da yılan böyle süzüm süzüm süzülüyor olarak görünüyor. Hani bu incir ağacının her tarafı kurumuş. Sadece bir dalında şöyle capcanlı bir yaprağı kalmış ve altında da bir yılan olduğu gözüme görünüyor. Bu görüntü bana aslında e, yakın çevremde, hem de çok yakın bir çevremde düşmanın olduğunu bildiriyor sevgili dostum. Bu kişi her kimse bu ay seni bir konuda biraz üzebilir. E, bu kişiden biraz kırıcı sözler duyabilirsin. Aslında bu kişiyle yüzleşeceğin bir ay da olacak diyebilirim senin için. Çünkü böyle e, sanki böyle hem hanesel olarak belki böyle sosyal çevrene dahi e, karışmaya çalışan biri olarak gözüme hitap ediyor. Ama sandığın kadar e, güçlü bir düşman değil bu. Çünkü e, oldukça cılız, hani böyle sanki yavru yılan gibi görünüyor. Hani bu daha bebek düşman diyebilirim aslında. Çok bir zararı olmuyor sana ama böyle öyle sözleri var ki e, senin böyle bütün sinirlerini aniden zıplatabilecek biri olarak görünüyor.
Ve yine hemen şöyle devam ediyorum sevgili dostum. O sıkıntılı durumun devamında. Bak burada şöyle oturan bir köpek figürü gözüme yansıyor ve bu köpeğin yüzü bembeyaz. Hani karşısında da sen duruyorsun, onu oturmuş dinliyor ya da o oturmuş seni dinliyor olarak görünüyor. Evet, yakın çevrenden birinin düşmanlığıyla, hasediyle karşı karşıya kalabilirsin ama e, bu dönemde sana böyle bir konuda yardım edecek bir arkadaşın olacak. Belki bir akraban da olabilir ama hani ben daha çok arkadaş olarak yorumluyorum. E, maddi ya da manevi konularda e, bir problemini bu kişi çözmeye çalışacak. O kişiyi de hani e, seni üzme konusunu sana böyle içine su serpecek de diyebilirim aslında. Şuraya baktığım zaman şöyle hani sanki kısrak görüntüsü gözüme çarpıyor. E, bu kısrağın altında devamlılık yok. Sadece böyle baş kısmı çıkmış sevgili dostlarım. Sadece şöyle yaptığım zaman bana kısrak hissi uyandıran bir görüntü var. E, bu görüntü de aslında bana özellikle bu ay dileklerini çok dikkatli bir şekilde dile diyor. Çünkü bu ay gönlünden gerçekleştirmeyi dilediğin her neyi dilersen dile, gerçekleşme ihtimali yüksek mesajını veriyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Evet. Ve yine burada sevgili dostlarım fincanınızda böyle akrabanız olduğunu düşündüğüm biri var. Size böyle uzaktan hayranlıkla bakıyor olarak görünüyor. Ee, ama bu kişinin sizinle alakalı bir şey var. Böyle çekindiği bir şeyler var gibi de görünüyor. Sanırım bu kişi sizden bir konuda fikir ve yardım almak istiyor olabilir. Kısa zaman içerisinde ee, bir akrabanız ile iletişime geçeceksiniz. Bu kişiyle ortak bir akrabanız ile iletişime geçeceksiniz. Ee, ve o kişiyle birlikte bu kişiye yardımcı olacaksınız gibi de bir görüntü söz konusu. Evet, bu ay böyle e, çok e, farklı şeyler var fincanınızda. Çok konuşmalı, çok yüzleşmeli bir ay geçireceğinizi düşünüyorum ama iki tane yolunuz bakın burada nazara geliyor sevgili dostlarım. E, oldukça gözler üzerinizde var. Şurada e, yine bir çocuk figürü ve siz varsınız. Üstünüz ferah, temiz, aydınlık ve çocuğunuza eğilmişsiniz. Hani böyle anne baba şefkatiyle ona bakıyorsunuz gibi görünüyor. Eğer çocuğu olan bir Oğlak Burcu dostumsan bu ay çocuğunla alakalı gururlandırıcı, sevindirici bir haber alabilirsin. Belki işte e, çocuğunun okul hayatındaki başarısı olabilir. Belki çocuğunun sınav kazanması olabilir. Ne bileyim, belki çocuğunun evlilik müjdesi olabilir gibi gibi haberlerden bahsediyorum aslında burada sizlere.
Evet, burada da bakın bir serçe figürü gözüme hitap ediyor. Bu da aslında güzel haberlerin size geleceğini bildiriyor. Özellikle öğrenciysen ya da okuyan bir çocuğun varsa yine aynı konuya dikkat çekiyor. Sınav stresi, heyecanı yaşayan e, biriysen e, sınavından başarılı sonuçlar alacağını sana bildiriyor ya da işte çoluk çocuğunun sınavından başarılı sonuçlardan bahsediyor. Bir de sevgili dostlarım, bu figürün bir diğer anlamı da hukuki bir dava görülüyorsa davanın lehine sonuçlanacağına da delalet edebilir. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Evet, Mayıs ayının başlarında her şeyi kontrol altında tutmak isteyebilirsiniz. Biraz böyle e, ufak tefek zorluklar yaşayabilirsiniz. Ama e, bu sizin için sadece Mayıs ayının başlangıç başlarında bir geçiş gibi bir şey olacak. Başlarında böyle sıkıntılı gibi görünen ama yavaş yavaş e, aydınlığa giden bir ay yaşayacağınız burada aşikar. Hane içinde ufak çaplı tartışmalar olabilir. Özellikle e, e, evli olan Oğlak Burcu dostlarımın eşleriyle aralarında inatlaşma durumları söz konusu olabilir. Bakın burada sanki böyle e, keçi gibi bir şey var. E, bu aslında bana yine bir inat durumundan bahsediyor bu ay. Hemen şöyle tabağına da bir bakmak istiyorum. Bakalım tabağından senin için neler çıkıyor. Evet. Evet, hane içi e, aydınlanıyor ama sevgili dostum bu ay. E, biraz daha böyle bir takım e, konular hala gündemde olup dediğim gibi böyle hanenin içinde hani öyle tartışmalı değil de inatlaşmalı bir ortam geçirebilirsin. Burada e, kafasında bayrak olan biri gözüme hitap ediyor. İşte e, resmi başvurusu olan, işte yine hane içinde mahkeme durumu olan ya da ne bileyim e, hani hane içinde iş arayıp da bulamayan e, Oğlak Burcu dostlarım varsa ya da hanenden herhangi biri böyle bir durum yaşıyorsa bu ay sevindirici haberler alabilirsin. Güzel para akışları var hanecek yüzünüzü güldürecek olan, hatta hanenle birlikte yeni bir iş kurma fırsatı bile bulabilirsin bu ay diyorum. Adında ya da soyadında H harfi geçen kişiye dikkat et. Ee, o sanki böyle hanenden bir şeyleri dışarı çıkarıyor olarak görünüyor şurada. Ee, bu bir konuşmayı senin hanene misafirliğe gelip de hane içinde konuşulan bir konuşmayı dışarı çıkarabilir. Bunun için ufak tefek can sıkıcı olaylar yaşayabilirsin.
Ee, onun dışında e, hane olarak alacağınız yedi tane güzel haber var. Bu haberler hep üst üste olarak gelecek sevgili dostlarım. E, beşi küçük, iki tanesi büyük haber diyorum ben bunlara. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.